Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bağırsak sağlığının gizli kahramanlarından bahsedeceğim. Prebiyotiklerden. Günümüzde pek çoğumuz sindirim sorunları ile boğuşuyoruz. Peki bunun sebebi ne olabilir dersiniz? Cevap, prebiyotik eksikliği. Prebiyotikler, bağırsaklarımızda yaşayan faydalı bakterilerin adeta besin kaynağı. Bu bakterilerin sağlıklı kalması, çoğalması ve işlevlerini yerine getirmesi için prebiyotiklere ihtiyacımız var. Hatta sindirim sistemimizden bağışıklık sistemimize, hatta ruh halimize kadar pek çok alanda prebiyotikler önemli rol oynuyor. Son yıllarda bağırsak mikrobiyomu dediğimiz o büyüleyici dünya büyük ilgi görüyor. Her geçen gün yeni araştırmalar bu mikrobiyomun genel sağlığımız üzerindeki etkisini gözler önüne seriyor. Özellikle prebiyotikleri beslenme düzenimize dahil ettiğimizde. Peki prebiyotiklerin faydaları neler? Hemen sayalım. Kan şekerinin düzenlenmesine yardımcı olurlar. Minerallerin emilimini artırırlar. Sindirim sistemimizi güçlendirir ve bağışıklık fonksiyonlarımızı desteklerler. Günlük ne kadar prebiyotik almalıyız? Çoğu beslenme rehberi bu konuda net bir rakam vermese de, Uluslararası Probiyotik ve Prebiyotik Araştırmaları Birliği günde beş gram alımını öneriyor. Tabii, prebiyotikler her ne kadar güvenli olsa da aşırıya kaçmak şişkinlik, gaz ve mide kramplarına neden olabilir. O yüzden prebiyotik alımınızı yavaş yavaş artırmak en iyisi. Hangi besinlerde prebiyotik bulabiliriz? İşte size birkaç örnek. Fruktooligosakkaritlер. Kuşkonmaz, sarımsak ve soğanda bolca bulunur. Galaktooligosakkaritlер. Baklagiller ve mercimekte bulabilirsiniz. İnülin, hindiba kökü ve yer elmasında bol miktarda bulunur. Xylooligosaccharides, bambu filizleri ve mısır koçanında bulabilirsiniz. Dirençli nişasta, yeşil muz, yulaf ve soğutulmuş patateste bulunur. Hadi prebiyotiklerin gücünü birlikte keşfedelim. Sindirim sistemimizi destekleyerek kabızlığı önlemeye ve bağırsak hareketlerimizi düzenlemeye yardımcı olurlar. Bağışıklık sistemimizi güçlendirirler. Bağırsaklardaki faydalı bakteri dengesini koruyarak bağışıklığımızı artırırlar. Kemik sağlığımıza katkıda bulunurlar. Minerallerin emilimini artırarak kemiklerimizi güçlendirirler. Tokluk hissini artırarak kilo vermemize yardımcı olurlar. Kalp sağlığımızı korurlar. Kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olabilirler. Ruh halimizi de olumlu etkilerler. Bağırsak ve beyin arasındaki bağlantı sayesinde ruh sağlığımızı iyileştirebilirler. Siz de sindirim sağlığınızı önemsiyorsanız, prebiyotikleri beslenmenize dahil etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.